Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinator diye bir tane şey var. Hep biliyormuş. Bunu ben shorts'unu yaptım. Sadece çok az denedim. Bu benim üçüncü denemem olacak. Yani bana diyorlar, hep biliyorlar diyorlar. Şimdi bu sefer kendimi sormaya karar verdim. Ondan sonra düşüneceğiz. Hatta ben buldum ondan sonra da. Direkt oynuyorum. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin araba kullanmakta mı? Hayır. Karakterin işte? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Senin adına aynı mı? Evet. Japonca konuşabiliyor mu? Hayır, ne alaka? Saçı boyalı mı? Yok, benim saçım boyalı değil. Porçay? Yok. Türkiye militer. Yok, ne alaka? Milyoner mi? Hayır. Senin YouTube kanalın doğru. Doğru bildi. Doğru bildi. Şimdi tekrardan yapacağım. Karakterim bu sefer Memo'yu soracağım. Karakterim bir YouTuber mı? Tamam. Evet dedik. Yok. Memo yani seni tanıyor. Evet, beni tanıyor. Kuzenin mi? Yok. Senin adın aynı mı? Yok. Bir arkadaşım mı? Evet. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Yok. Karakterin kız mı? Yok. Karpuz yer mi? Ha yani Memo yiyor mu bilmiyorum ama bence yer. 1999 mu? Ne alaka 1999 ya? 1999 ne alaka? 2000 deseydi yani. Niye 1999 dedi anlamıyorum. Hayır. Karakterin senin ailen içinde biri mi? Hayır. Muğla'da mı? Ne alaka? Şanlıurfa ne alaka? Hayır. Aa.
Hı?
Aa. Sevgilisi Sevgilisi yok.
Anne yok.
Ölmedi de zaten. Öldüm diyor. Sevgilisi yok. Hayır. Kim? Hassas içerik filtresi olduğu için bir karakter öneremiyorum. Başlamak. Tamam. Karakterin diş teli kullanıyor mu? Hayır. Karakterin YouTube'dan mı? YouTube'dan dedi yani belki yani benim direkt tanıştığım okuldan bir arkadaşım ama ondan YouTube'dan demiyorum. Karakter seni tanıyor. Evet. 25 yaşından büyük mü? Yok. Adınla aynı mı? Hayır. Kuzenin değil. Hayır. Erkek kıyafetleri mi giyiyor? Evet, çünkü kendisi erkek. Karakterine aşık mısın? Belki gizli bilgilerimi öğrenebilirsin ama hayır.
Evet arkadaşım. Baklava. Memo sever diye düşünüyorum. Sana değer veriyorum. Evet veriyordur. Bir YouTube arkadaşımı. Evet sayılır. Herhalde diyeceğim. YouTuber mı? Evet. Senin ailen içinde biri mi? Yo. YouTuber. Evet dedik ya. Karakter estetik operasyon ne alaka ya? Şanlıurfa. Hayır. Muğla'da değil. Elazığ'da değil. Hiç ailesini terk etti mi? Hayır. Karakterin ailenden biri. Hayır. Karpuzcan evet. Ya. Ya yine olmadı. Memo olmuyor. Memo bug'a girdi. O zaman başka birine. Mbappe'yi seçeceğim bak. Mbappe. Tamam. Diş teli. Mbappe diş teli kullanmıyor abi. Evet 18 yaşından büyük. YouTube'dan mı? YouTube kanalı yok galiba Mbappe'nin. Bakmadım futbol. Evet. Karakterin adı yabancı mı? Evet. Galatasaray forması. Mbappe'nin Galatasaray'da ne alakası var? Karakterin Portekizli mi? Yok. Mbappe Fransa. Hayır. Messi diyecekti bak. Hayır. O zaman da Rodrigo Talisca falan diyecekti. Hayır. Real Madrid ile evet. Real Madrid'de falan. <gasps> Aa, bildi ya. Bildi bildi kaplumbağa evet. Bak kesin Mbappe diyecek. Bak anladım. Anladım. Hemen bildi bak bu adam. Evet. Hadi bakalım. Tekrar oyun dedim. Şimdiki karakterim. Şimdi karakter Mr. Beast bak. Şimdi karakterim Mr. Beast. Mr. Beast dişleri kullanmıyor galiba. Karakter, evet. Dünyanın ya. Yani çocuk sayılmaz. 28 yaşında. Ya 20'lerde işte yani. Çocuğu var mı? Yok. Chris Seyir vardı. Ahmet Can Dündar ne alaka ya? Adam şarkıcı. Hayır. Bilgisayar koltuğunda mı oturuyor? Evet. Çok küfür mü eder? Bilmiyorum. Hiç ettiğini görmedim. Roblox ile bir ilişkisi yok abi. Kaiser ne alaka ya? Adam Kaiser'e taktı. Abi adamın 4 milyon abonesi var. Diğerinin Mr. Beast'in 400 milyon abonesi var ya. Yaklaşmaz bile. Brawl Stars. Yok. Ha. Türk mü? Hayır. Amerika'da mı? Evet. Milyarder mi? Evet. Ya kesin Mr. Beast diyecek ya. Bak. Bak ben dedim. Ben anladım anladım. Anladım.
Tekrar oyna dedim. Şimdiki abimiz Orkun Işıtmak olacak. Son zamanlarda ona ilgi gösteriyorum. Tamam, hadi bakalım. Bir YouTuber mı? Evet. Türkiye'den mi? Evet. Bilmiyorum. 18 yaşından büyük mü? 18 yaşından Orkun Işıtmak. Evet. Kadın mı? Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Oyun video. Evet. Yani. Çok küfür eder mi? Az küfür eder ama küfürlüğü var. Karakterinin çocuğu var mı? Nereden bileyim? Kaiser yok. Roblox yok. Gözlüklü mü? Hayır. Brawl Stars yok. PUBG yok. Minecraft yok. Futbolda yok. 1 milyondan fazla. Adamın 11 milyon var. Adam kendisi Orkun Işıtmak. Takma ismi var mı? Bilmiyorum. Karakterinin ismi lakap mı? Yok, Orkun Işıtmak bildiğin yani. Kendisinin adı. Hayır. Paraşütle uçtu mu? Bilmiyorum. Karakter evli mi? Evet. Eşi ünlü mü? Ne bileyim. Eşi diyor, karısı demesi gerek. Çünkü kendisi eşi zaten. Galiba yani benim tahminlerime göre. Belki ben yanlış biliyor olabilirim. Bilmiyorum. Aslan Burcu mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. 6 kişilik bir gruptan. Bilmiyorum. Oha, bildi lan. Ne ara bildi? Bu arada ben galiba Orkun Işıtmak videoda denemiştim. Şimdi bu videoyu izlediysen yorumlara kimi yapmamı yazabilirsin. Abone de olabilirsin. Daha bitmedi bu arada video. Evet diyeceğim. Abi şimdi aklımda tuttum. Belki Memo bilir. Benim alakam birazcık rap'e gittiği için şu an rap'ten en sevdiğim kişilerden biri. Yo, Türk. İşte bilmiyorum. Ama yanlışlıkla YouTuber. Yani YouTuber 815 bin abonesi falan var. Evet. Kız mı? Kız mı? Hayır. Kafam durdu orada. Ünlü bir. Tabi bayağı bir ünlü şarkısı var adamın. Evet. Yok. Enes Batur yok. Çocuğu yok. Oyun videosu yok. Rapçi mi? Evet. Wanda Nara. Wanda Nara. Ha. Bak kesin. Kesin evet deseydim Kefo diyecekti bak. Bak evet dediğim an Kefo diyecek. Bak bir evet diyeyim ondan sonra bak ilk Kefo aklımdan zaten geçiyordu.
Evet diyorum bak. Evet diyorum. Ayranla evet. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Sigara fişekliyorum. Arabaya biniyorum. Arabana iniyorum. Manitayı geziyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastik ke kefo baba fantastik ke. Evet tabii ki de. Bak yemin ederim kefo diyecek. Oha. Hiç düşünmüyordum Kefo Fenerbahçeliymiş. Evet, hiç düşünmüyordum. Valla böyle salak adamlar nedense Fenerbahçe'den doğuyor. Abi Kefo zaten salak bir rapçi, tamam. Onu biliyoruz. O kadar diyeceğim şey. Tamam, Kefo'yu biliyoruz. Ama Fenerbahçeli olduğunu bilmiyordum. Aslında birkaç Google'da Fenerbahçe forması ile fotoğrafı gördüm. Ama yani pek inanmadım. Ama olmuş. Evet. Tekrar oynuyorum. Bu sefer aklımda ceza vardı. Cezayı soracağım. Evet. Futbolla alakası yok tabii ki. Evet, bir erkek. Türk. Evet, Türk. Ünlü bir şarkısı. Evet. Yok. Evet, rapçi. Vandanara hayır. Havlar mı? Havlar deseydi bak kesin level C5. Bak havlar deseydi kesin level C5. Bak buna evet dediğim an kesin level C5. Bundan sonra da level C5'i yapabilirim belki, bilmiyorum. Havlar mı? Hayır ama level C5 olsaydı havlardı. Bir sayı mı? No 1 olabilir mesela ama No 1'i sormadım. Hayır. 30 yaşından büyük mü? Adam 48 yaşında vallahi. Evet. Babamdan 2 yaş şey. Kel mi? Bilmiyorum. Yerli <laughs> buldu ya. Yine buldu ya. Yine buldu ya. Evet, ters takar. Ya buldum buldum. Bilgin Özçalkan. Ha, ceza. Hadi bakalım de. Çıktı Bilgin abimiz. Şimdi soracağım isim ne biliyor musun? Soracağım isim Appendix. Hadi bakalım Appendix, bu videoyu izliyorsan ne olur yorum yaz. Abi Appendix'i bence bilemeyecek. Belki de bilir. Bilmiyorum. Appendix'e pek ünlü değil adam. 540 600 bin kişi biliyor. 600 bin de başarı. Ondan sonra Yusuf T'yi soracağım.
Dur. Dur. Abi şimdi soracağım kişiye Appendix demiştim. Hadi bakalım, kesin YouTuber mı? Ha yok, diş teliyle başladı. Hayır. Evet. Erkek mi? Evet. Öyle bir şarkısı yok. Hadi. Hadi ya. Akınatör akınıyor şu an. Ikınıyor. Karakterin bilgisayar koltuğunda mı? Evet. Çok küfür eder mi? Yok. Kaiser ile ilişkisi yok. Sakal veya bıyığı. Az. Az var. Ondan herhalde diyeceğim. Roblox'la ilişkisi yok. Minecraft. Evet. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Yabancı mı? Hayır. Gözlüklü mü? Apex gözlüklü mü? Evet. Sevgilisi YouTuber mı? Bilmiyorum. Karakterin mor mu? Evet. Bilmiyorum. Burcu Oğlak mı bilmiyorum. Mor mu Güneş? Evet. Aslan Burcu mu? Bilmiyorum. Hayır. Evet. Gösteriyor. Karakter mavi mi? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Aa. Brawl Stars'ta hayır. Enderman evet. Ya Appendix bence. 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Speedrun evet. İkizler Burcu'mu bilmiyorum. Oyun hakkında bilgini. Evet. Ya Appendix. Nasıl? Bilemedin. Doğukan Adal dedi ya. Abi bilemedin. Oğlum ben Morginer dedim ve Enderman'le alakası var dedim. Niye Doğukan Adal dedi? Hayır. Devam edelim. Evet. Redstone devreleri yapıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin eli var mı? Herhalde. Evet. Karakterinin erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Var falan karakter. Hayır. Yürüyebilir mi? Bir kuş mu? Ne alaka? Mavi bir renkle. Yok. Twitch yayıncısı mı? Eskiden evet. Mor yelesi mi? Evet. Appendix ne olur. Ah bildi. Bildi. Yıllar sonra bildi Appendix'i. İkinci denemede bildi yine. Aa, Appendix'i de tam şu dünyanın en büyük patlamaları videosundaki fotoğrafını almış ha. Tamam o zaman ben son olarak, belki son olmayacak. Şeyi seçiyorum. Kimi seçsem? IShowSpeed hadi bakalım. IShowSpeed çekiyorum.